dört Mayıs'ta gerçekleştirilen kabine toplantısının ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından açıklanan yirmi yaş altına sokağa çıkma izni bugün uygulandı. on beş ila yirmi yaş arasındaki gençler saat on bir itibariyle sokağa çıktı. Alanya'da sokağa çıkan gençler sıcak havanın tadını çıkardılar. Uzun zamandır görüşemeyen gençler, birbirine hasret kalan sevgililer sokaklarda buluştu. Gençlerin genellikle maske takmadığı görülürken kurallara uyanlar da vardı. Dışarı çıkan gençlere Alanya Posta T V olarak mikrofon uzattık. Uzun bir aradan sonra dışarı çıkan Yusuf Hamza Dingil neler yaptığını anlattı.
Açıkçası çok güzel oldu. İlk başta arkadaşlarımızla buluştuk. Sonra e, birkaç arkadaş daha geldi. Gittik. Damlataş'ta bir yer var. Orada oturduk. yüzüncü Yıl Parkı'ydı herhalde hatırlıyorsam. Bayağı güzel oldu. Konuştuk, eğlendik. Yani e, ileride böyle bir gün daha olursa çok güzel olur.
Alanya Postası mikrofonuna hislerini aktaran Fatma Şahlan, kaleye çıktık dedi.
Kaleye çıktık. Aynı yani hatta anneannem de çıkmıştı pazar günü. Hani böyle yeni doğan bebek olur dışarı çıkar ya, aynı onun gibi oldu. Ve hala şu an zaman çok çabuk geçti zaten. Bir kaleye çıktık indik, bu kadar. Başka da bir şey yoktu.
Sokağa çıkan gençlerden Erol Can ise talihsiz bir gün yaşadı. Dönüş yolunda kaza yaptı.
Biz gezdik. E, manzaraya falan gittik. Kaleye gittik. E, bu kadar. Kaza falan kaza yaptık küçük bir. Küçük bir kaza yaptık. O, o feci oldu işte. O kötü oldu. Hani yani tam eve dönüyoruz zaten. Eve dönerken kaza oldu. O kötü oldu biraz. Bu kadar.
Koronavirüs tedbirlerine uyan Melisa Çakır, iki aydan sonra dışarı çıktığım için çok mutluyum diye konuştu.
Eee, iki aydan sonra evet, dışarı çıktım, mutluyum açıkçası birazcık. Eee, bir ufak bir iskele turu yaptım. Eee, maskeyle tabii ki, sağlık önlemlerimi alarak, sosyal mesafeyi koruyarak, eee, öyle bir dolaştım sadece, öyle yani.